Şimdi şöyle yapalım. Biraz hani hem Arsuz'dayız hem de bu havayı biraz dağıtmak için Esat Çapar'a bir söz verelim mi? Bize şöyle hem havayı dağıtacak hem de güzel bir halk ezgisi, ne deriz?
Türkü okuyalım. Haberin var mı deriz.
Haberin var mı? Peki.
Hı hı.
Dinliyoruz.
Sıkıntılarımız olabilir. Bundan dolayı herkesten özür diliyoruz. Ay karanlık gecelerim gündüz olmuyor. Dalında solmuş güllerim filiz vermiyor. Elim kolum işe güce varıp gitmiyor. Gözlerimde ferim sönmüş, haberin var mı? Gözlerimde ferim sönmüş, haberin var mı? Haberin var mı? Haberin var mı? Seni seven öldü zalim, haberin var mı? Seni seven öldü zalim, haberin var mı? Gelir günler gelir gülüm, yaz bahara erer. Ay karanlık gecelerim umuda döner. Seni seven deli yürek bir gün yine sever. Bu şarkıyı sana yollar, haberin var mı? Bu şarkıyı sana yollar, haberin var mı? Haberin var mı? Haberin var mı? Seni seven öldü zalim, haberin var mı? Seni seven öldü hain, haberin var mı? Haberin var mı? Haberin var mı? Seni seven öldü hain, haberin var mı? Seni seven öldü zalim, haberin var mı?
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Haberi yoksa da oldu şimdi.
Oldu.
Bu güzel sese herhalde duymuştur diye düşünüyoruz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.